Şizofreni gerek etiyolojisi yani sebepleri, gerek gidişi, tedaviye yanıtı açısından oldukça bizim heterojen dediğimiz hani farklı şekilde seyreden, farklı nedenleri olan bir hastalık. Dolayısıyla bize çok sık sorulan sorulardan biri işte bu: evlenebilir mi, çalışabilir mi, okulunu bitirebilir mi, askerlik yapabilir mi, öğretmenlik yapabilir mi gibi sorular sorulur. Ben de hep şeyi söylüyorum, bunların hepsine evet de diyebiliriz, hiçbirine de evet diyemeyebiliriz. Yani bu kişi bunların hiçbirini de yapamayabilir. Çünkü şizofreni çok geniş bir yelpazede dağılıyor ama şunu söyleyebiliriz. Yani hastaların bu tabii genellikle zihinsel kapasitenin ne kadar korunduğuyla ilgili diyebiliriz. Bir de hani erken ve etkili bir tedavi o kişinin ulaşabileceği maksimum işlevsellik düzeyini sağlamak için çok önemli. Yani her hastalıkta erken tedavi, etkili tedavi deniyor. Psikoz alanında da bu geçerli. Dolayısıyla okulu okuyabilir mi? Yani hastalığın başlama yaşına göre değişir ama Türkiye'deki eğitim sistemini düşünürsek çoğu hastamızın hele hele üniversiteye girebilecek bir performansı gösterebildiyse ben o üniversiteyi bitirebileceğini düşünüyorum. Bu destekle ve acele etmezsek, yani işte dört senede bitirmen lazım, ondan sonra şunu yapacaksın gibi bir baskı olmazsa bitirebileceklerini düşünüyorum. Çalışma, maalesef çalışma burada en zayıf olduğumuz nokta. Çünkü Türkiye'de genç nüfusta yüzde yirmiye yakın bir işsizlik var. Yani bir ruhsal problemi olmayan insanlar bile çok zor iş bulabiliyorlar. Yani yarışmacı koşullarda gençlerin iş bulma şansı çok düştüğü için ciddi bir dezavantajı olan insanların iş bulma şansı azalıyor ama yine de yani ben dünyada herkesin yapabileceği bir iş olduğunu düşünüyorum. Tabii daha sosyal devlet prensibine sahip ülkelerde, yani işte İskandinav ülkelerinde falan korumalı iş yerleri var. Bu dezavantajlı kişileri desteklemek için. Bizde de E K P S S sınavı biraz bu boşluğu doldurur gibi ama devletin imkanları maalesef sınırlı. Yani çalışmak, Türkiye'de çalışabilecek insanların zaten büyük bir kısmı iş arama ya da bulduğu işi sürdürme derdinde olduğu için psikoz hastaların bu konuda daha dezavantajlı olduğunu söyleyebilirim. Evlenme konusu da yani yasalar bir yana ama e, pratikte işlevselliği iyiyse, gerçeği değerlendirme yeteneği uygunsa bizden bazen mahkeme soruyor veya aile hekimleri soruyor. Duruma göre cevap veriyoruz. Fakat şunu söylemek lazım. Hani evlenirse iyileşir gibi bir mantık da ya da bir inanç da Türk toplumunda vardır. Bunun yanlış olduğunu, önce evlilik gibi ciddi bir yükü kaldırabilmesi için kişinin önce kendi ayaklarının üstünde durması, işini gücünü yapabilmesi, hatta bir bir aileyi idame ettirebilecek bir gelire sahip olması gerektiğini ben ailelere hep söylüyorum. Yani bunların net bir cevabı yok. Askerliğe gelirsek, askerlik de tabii iki bin on altıdan sonra biraz değişiklik oldu. Ama e, ciddi bir psikiyatrik rahatsızlığı olan kişi de eğer kişi askere gitmek istiyorsa bile genellikle ilgili kararı verecek hekim bir veya iki kez bir yıl kararı erteliyor ki o bir yılın sonunda kişi askerlik yapabilecek durumda mı değil mi diye ona bakarak karar veriyor. Çünkü e, memleketin periferinde ücra bir yerinde hastalandığı zaman o kişinin gerçekten sağlığını toparlamak zor oluyor.
E, askerlik sistemi de, yani ordu da şeyi düşünüyor. Biz bu kişiyi orada nasıl e, idare edebiliriz, nasıl tedavi edebiliriz, nasıl bir merkezi hastane sevk edebiliriz? Bu tür problemlerle uğraşmamak için biraz daha ince eleyip sık dokuyorlar diyebilirim. Ama şu var, pratikte mesela bu bedelli askerlik denen yirmi bir ya da yirmi üç günlük süreyi e, çoğu psikoz hastasının ben e, rahatlıkla atlattığını, askerliğini tamamladığını gördüm.